Herkese merhabalar. Bugün bana videomda bu küçük güzellik eşlik edecek. Peki kim bu minik güzellik? Bu dün akşam arabadan dışarı atılıyor ve kaçılıyor. Yani terk edilmiş bir bebek. Ee, peki biz ne yapıyoruz? Ee, arkadaşım ne yaptı? Bunu görmezden gelmedi. Bu güzelliği, bu masumu görmezden gelmedi. Ve yapması gerekeni yaptı. Kendi çapında birilerine haber verdi. Beni aradı. Ben ne yaptım? Ne yapabilirdim? Onun orada tek başına bu soğukta dışarıda olmasına izin veremezdim. Ve hiçbir zaman hiçbir hayvana arkamı dönmediğim için, dönmediğim gibi bu hayvana da dönemedim. Ve bu yapmam gereken, aa, bunu yapıyor gibi bir takdir görmesi gereken ya da aa, iyilik yapıyor gibi gözüken bir olay olmaması lazım. Bu insan olan herkesin, ben insanım diyen herkesin aslında yapmak zorunda olduğu bir görev olarak görüyorum. Onlara yardım ettiğim zaman ya da onları zor durumdan kurtardığım zaman bir takdir, bir teşekkür beklemiyorum. Zaten böyle bir şey kabul etmiyorum. Bu dediğim gibi insan olarak görevimiz olduğunu düşünüyorum. Hayvanlara sevgim sanırım bir birkaç tık daha fazla diğer insanlara göre. Hatta bu yüzden bazen yaşamakta zorluk çekiyorum. <laughs> Çünkü çok fazla üzülüyorum. İçimdeki organların hepsi teker teker üzülüyor. Zaten o kötü haberleri vesaire okumayı seneler seneler önce bıraktım. Çünkü dayanamıyorum. <laughs> O yüzden sizden tek ricam, bu hayvanları görmezden gelmeyin. Onlara arkanızı dönmeyin. Her canlının, hayvanın, insanın bu yeryüzünde bir kısmetinin olduğuna inanıyorum. Biz arkamızı dönmediğimiz zaman bir şekilde olması gereken şey zaten oluyor. Şu an yedekte bekleyen bir ailesi bile var. Hani bir şekilde gidecek. Bizim yapmamız gereken sadece onların kötü durumda olmaması için onu ah güzel şeymiş deyip arka geçip arkamızı dönüp geçip gittikten sonra bence birazcık huzursuz uyumamız lazım. Herkes yapması gereken şeyi yaptığı zaman gerçekten muhtaç ya da mutsuz hayvan kalacağını düşünmüyorum. Onlara arkamızı ne olur dönmeyelim. Evet, bu kısa konuşmadan sonra güzel kalça egzersizlerimize geçebiliriz. Bugün sizlere dört tane kalça egzersizi göstereceğim. Terabandım bana yardımcı olacak. Ama terabandını alırken düşük seviyesini almıyorsun. Ya orta şiddetli ya da en yüksek direnç, dirençli bandını alıyorsun ve o şekilde antrenmanımızı yapıyoruz. İlk hareketimiz, bandı bacaklarımdan geçirdim. Dizimi birazcık üstüne aldım. Şöyle bir yatıyorum. Hareketlerin hepsini üç set on iki tekrar istiyorum ama on ikiden sonra bir de ufak ufak cilalarımız olacak. Bu cilalar hangi hareketler? Hemen geliyorum.
Bandı önce vücut ısını güzel bir şekilde yükseltiyorsun. Daha sonra yattın. Bant dizlerinde, kalçamı sıkarak yukarı kaldırdım. Kalçam yukarıda. Bant dizlerimde. Karnımı içeri çektim. Karın kaslarım aktif. Sol bacağımla başlıyorum. Sol bacağımı yan tarafa açabildiğim kadar, gelebildiğim kadar geldim. Hayır anneciğim, yapma onu. Şşt. No. Hayır. Geri yerine alıyorum. Sol bacağımı bantla beraber geri açtım. Hop, eski yerine geri alıyorum. iki. Gönderdim bandı. Al eski yerine. Üç. Gönderdim. Bandı tamamen zorlayabildiğim kadar açıyorum yana. Kalça kaslarım yandı. Eski yerine alıyorum. Çek ve eski yerine gel. Bandı tamamen sola doğru açtım. Kalça kaslarım yanıyor ve devam. on iki olduktan sonra on iki tekrarda kaldık ya, bitireceğiz. Bitirmeden, daha başa almadan son geldiğin nokta var ya, on ikinin üstüne yapabildiğin kadar hareketi cilala. on ikinin üstüne devam et. on beş, yirmi, otuz ne yapabilirsen senin kapasitene göre. Kalça kaslarını cayır cayır yakana kadar devam ediyorsun. Sol bacak bittikten sonra sağ bacağı sağ tarafa gönderiyorsun. Aynı şekilde on iki tekrardan sonra minik minik cila hareketleriyle gidebildiğin yere kadar gidiyorsun. Sonra <laughs> ikinci hareketimize geldik. İkinci hareketimizde bant yine aynı yerde, pozisyonumu değiştirmiyorum. <laughs> Birazcık gider misin? Koyun. Bu bir köpekle koyunun kırması olabilir. Çünkü gerçekten koyun gibi tüyleri var. Git buradan. Bant dizlerimde. Ne yapıyorum? İkinci hareketim nedir? Kalçamı hop yukarı kaldırdım. Ama kalçam en sıkı halinde. Sımsıkı yukarıda. Yavaşça indirdim kalçayı. Ah kramp. Kaldırdım kalçamı. Sımsıkı. Kalçam çok sıkı. Yavaşça indirdim. Kaldır kalçayı. Yavaşça indir. Normal hızlı hareketlerim. Seri bir şekilde kalkıp inmiyorum. Hareketi yedire yedire yapıyorum. on ikiden sonra tekrar ufak cilalar yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Bekliyorsun. İndirdim. on iki tekrarımızı yapacağız. on ikiyi tamamladıktan sonra on iki bu ya. on iki geldim.
Cilalıyorsun yapabildiğin kadar. Kalça kasların artık iyice cayır cayır yanacak. Ne zaman ki hareketi yapamayacaksın, o zaman bırakacaksın. Anlaştık mı? Hareketi cilala. Kaldır kaldır. Evet. İyice kalça kaslarımızı bu şekilde yakıyoruz. Süper. Şimdi bir on saniyecik dinleneyim. <laughs> Sen tabii on saniye dinlenmiyorsun. Set aralarında ne yapıyorsun? Suyunu içiyorsun. kırk kırk beş elli saniye dinleniyorsun. Diğer hareketi daha güzel, daha şekli yapabilmek için. Yeteri kadar ara vermezsen eğer diğer harekette bazen set sayısını bile yakalayamayabiliyorsun. Yani oraya kadar gelemiyorsun çünkü dinlenmemiş oluyorsun. Set sayısı neyse. <laughs> Gel bakalım, gel bakalım ama çok tatlısın ya. Çok tatlısın ya. Bugün bizi alacak hale vazgeçti. Neden vazgeçti? Hep yapıyorlar bunu. <laughs> Ama çok güzel köpek olduğun için sana aile çok ki. <laughs> Ya hayır ya, git tamam. Hadi git. Evet, ikinci hareketimiz. Hayır, üçüncü hareketimiz pardon. Aklımı karıştırıyorsun. Aklımı başımdan alıyorsun bebeğim. <laughs> Üçüncü hareketimiz. Dur anneciğim, dur yavrum. Ben dizlerimde hiç yerimden kalkmıyorum bile. Ne yapıyorum? Üçüncü hareketimize devam ediyoruz. Yine aynı yerdeyim. Bandım da aynı yerde. Yukarıda kalça kaslarım sımsıkı, en sıkı halinde. Karnımı da iyice içeri çektim. Ne yapıyorum? Bacaklarımı sağa ve sola iyice açıyorum. Kalça kaslarımı iyice sıkıştırdım. Eski yerine geri alıyorum. Açtım onları. Eski yerine geri getiriyorum. Aç iyice bacakları. Eski yerine geri getir. Aç bacakları, eski yerine geri getir. İyice zorla kalçanı sağa ve sola, pardon bacaklarını sağa ve sola iyice aç. Kalça kaslarının yandığını hisset. on iki tekrardan sonra ne yapıyoruz? Nasıl cila alıyoruz? on ikide kaldım. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı. Gidebildiğin yere kadar artık vuh, dayanamıyorum dediğin yere kadar devam ediyorsun ve hareketi bırakıyorsun. Ve bir sonraki setine kadar güzelce dinleniyorsun. kırk beş elli saniye güzelce suyundan içiyorsun. Ve bir sonraki harekete hazır oluyorsun. Bana hediye mi getirdin? Bu ne?
Evet. Son bir hareket daha gösteriyorum. Ondan sonra gidiyoruz. Dinlendim. Yine harekete hazırım. Ne yapıyorum? Bandım yine dizlerimde. Bir bacağımı normal bir şekilde uzattım. Sol bacağımla başlıyorum. Bandı iyice çektim. Uzatıyorum. Bandı iyice çekiyorum kendime doğru. Zorluyorum. Bacak kaslarımızı çalıştırıyoruz. Çek. Yavaşça bırak. Çek. Yavaşça bırak. Çektiğin hızla aynı bu şekilde seri bir şekilde ileri geri yapmıyorsun. Çektin. Uzat ileri doğru. Çek iyice. Zorla bacak kaslarını. Uzat bacağını. Çek kendine. Uzat bakalım. Çok güzel. Nasıl cilalıyoruz? Çektim. on iki de burada. on üç. Ah. on dört. on beş. on altı. on yedi. on sekiz. on dokuz. yirmi. yirmi bir. Çekebildiğin yere kadar, cilalayabildiğin yere kadar cilalıyorsun. Bu da benim büyük kızım. Evet. Bir hareket daha yapalım. Dur bakalım. Hello. <laughs> E ben nerede oturacağım? <laughs> Sosyal kızım benim. <laughs> Ya gidip başka yerde oynar mısınız? Hadi al oyuncağını git. Hadi oyuncağını al git. Oyuncağını al git hadi. Evet hadi birazcık uzaklaşın, son hareketimi de yapıyorum. Hadi gidin buradan. Son hareketim. Matımın üzerine yattım. <laughs> Matımın üzerine uzandım. Bacaklarım gergin bir şekilde upuzun uzandı. Ne yapıyorum? Yukarı attım. Yavaş bir şekilde indiriyorum. Attım bacağımı yukarı. Yavaş bir şekilde indiriyorum. Ya müsaade eder misiniz? Bir saniye. Al çörek. Hadi al oyuncağını git. Bacağımı yukarı gönderdim. Yavaş bir şekilde uzatıyorum. Bacağımı yukarı gönderdim. Yavaş bir şekilde <laughs> uzanıyorum. Bu kadar. Egzersizimiz bugünlük bu kadar. <laughs> Oo! Isırma kızımı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Son kez ne diyoruz? Bu güzel bebekleri görmezden gelmeyin. Onlara arkanızı dönmeyin. Oh! Bye bye. Oh!